Biyolojik yaş sadece bir sayı değildir. Vücudumuzun zaman içinde ne kadar iyi durumda olduğuna dair önemli bir belirteçtir. Takvimdeki yani kronolojik yaşımız hayatta olduğumuz yılları işaret ederken, biyolojik yaşımız hücrelerimizin, organlarımızın ve dokularımızın yaşam tarzı, genetik ve sağlık faktörlerine bağlı olarak nasıl yaşlandığının hikayesini anlatır. Kısaca biyolojik yaş, takvimde geçen zamanı değil, hücrelerimizin sağlık ölçüsüdür. Peki biyolojik yaşımızı nasıl gençleştirebiliriz? Dengeli bir diyet, hedefli takviyeler, düzenli egzersiz, kaliteli uyku ve stres yönetimi gibi yaşam tarzı değişiklikleri vücudumuzu içten dışa gençleştiren en etkili yöntemler. Her bir adım hücrelerimizi daha sağlıklı hale getirir ve biyolojik yaşımızı geriye doğru çeker. Uzun ve sağlıklı bir hayat yaşamak sadece bilinenin aksine genetiğimizle ilgili değil. Genler uzun ömürde önemli bir gösterge olsa da yaşadığımız sürenin yalnızca yaklaşık %25'i genler tarafından belirlenir. Çevre ve yaşam tarzı seçimleri uzun yaşamın ve yaşlanma sürecinde sağlıklı kalabilmenin daha önemli belirleyicileri. Yaşlanmayı yavaşlatmanın 5 yolunu özetlersek: sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, fiziksel aktivite, stres yönetimi, uyku hijyeni ve sağlıklı yaşlanma için kişisel takviye programından bahsedebiliriz. Özellikle 40'lı yaşlardan itibaren sağlıklı yaş almak, dayanıklı ve güçlü kalmak için esneklik, denge, dayanıklılık, kas gücü önemli faktörlerdir. Biyolojik yaşı arttıran etkenlerden kötü beslenme, kronik stres, uyku eksikliği ve kötü hava, böcek ilaçları, küf, metaller gibi çevresel toksinler biyolojik olarak bizi yaşlandırır. Yüksek şeker, rafine karbonhidratlar, sigara ve alkol tüketimi de enflamasyonu ve hücresel hasarı arttırarak yaşlanmayı hızlandırır. Daha genç biyolojik yaş için ise antioksidan ve polifenoller açısından zengin besinler hücresel sağlığı destekler. Dengeli egzersiz, iyi uyku ve stresin azaltılmasının yanı sıra hedefe yönelik gıda takviyeleri, bağırsak sağlığının düzenlenmesi ve aralıklı oruç gibi müdahaleler biyolojik yaşın azaltılmasına yardımcı olur. 2013 yılında biyolojik yaş tahmininin kapılarını açan ilk DNA metilasyonu ölçümüne dayalı Harvard saati sonrası longevity bilimi bu konuya ışık tuttu. Günümüzde karmaşık omik yaklaşımlarla organ sistemleri genelinde yaşlanmayı ölçmek için proteinleri, metabolitleri ve DNA'yı analiz ederek her zamankinden daha özel bilgiler de kişisel analizlere eklenmektedir.